Ya of ya, bir türlü ne giyeceğime karar veremiyorum. Şuraları çok dağıttım. Ay Azra görmeden kendime hemen kıyafet seçmem lazım. Bana hemen hazırlan, beraber dışarı çıkacağız dedi. Ama ben bir türlü hazırlanamadım. Hangi kıyafeti giyeceğime bir türlü karar veremiyorum. Bunu mu giysem? Ay bu olmaz. Acaba bu renkte kıyafeti mi giysem? Bunu da istemiyorum ya. Of, istemiyorum işte. Hiçbirini giymek istemiyorum. Bunu da istemiyorum işte. Bunu da giymeyeceğim. Bunu da giymeyeceğim. Ay ne giysem acaba ya? Tek başıma karar veremiyorum. En iyisi Azra'yı çağırmak. O bana yardımcı olur. Hem güzel güzel saçlarımı da yapar. Birlikte dışarı çıkmak için hazırlanmış oluruz. Azra, Azra, yanıma gelir misin? Azra neredesin?
Barbie.
Azra sen neredesin ya? Sana sesleniyorum, beni duymuyor musun?
Oturuyorum gözlerim.
Senin bana yardım etmen lazım. Ben buraları çok dağıttım. Ne giyeceğime de karar veremiyorum. Bana yardım eder misin?
Evet.
Hadi beraber seçelim. Sence ne giymeliyim? Bakar mısın, ben buraları çok dağıttım. Bütün kıyafetleri yere attım. Bunlardan hiçbirini giymek istemiyorum. Sence ben ne giymeliyim Azra?
Sana sarılalım yardım etsin.
Ay çok güzel fikir Azra, biliyor musun? Cansu bize yardımcı olur. Hem kıyafetleri denemememize de yardımcı olur. Hadi çağırsana anneni.
Anne.
Efendim anneciğim, ne oldu?
Barbie sesini bekliyor.
Kıyafetim seçemiyor. Allah'ım, siz yine buraları ne hale getirmişsiniz?
Barbie getirdi anne.
Barbie mi? Aa, Ela'cığım buraların hali ne? Neden buraları bu kadar dağıttın sen? Söyle bakalım. Cansu, biz bugün Azra ile beraber dışarı gezmeye gidecektik. Ama ben ne giyeceğime bir türlü karar veremedim. Özür dilerim. O yüzden biraz etrafı dağıttım. Ay tamam, hadi önemli değil. Ben size yardım edeyim. Bir güzel giyinin.
Araba çıkmış. Araba çıkmış.
O da mı çıkmış? Hepsini dağıtmış zaten Ela. Görüyor musun Azra? Yardım edelim onun giyinmesini beraber. Sonra siz dışarı çıkın, olur mu?
Olur anne.
Tamam. Hmm, nelere baktı?
Bunu
Sor, göster bakalım nelere baktı? Neleri giymek istiyormuş? Sor bakalım bir Ela.
şunu mu demek istiyorsun? Bunu demek ister misin?
Hayır, onu giymek istemiyorum. Zaten üstümdeki elbiseye benziyor. Ben daha farklı şeyler giymek istiyorum. Acaba ne giydirsek Azra? Hmm, bak burada ne var Ela'cığım? Azra bu kelebekli olanı gösterir misin Ela'ya?
Demek ister misin?
Belki giymek ister. Ela, kelebekli olanı giymek ister misin? Bak göster Azra'cığım. Bak bunun üstünde çok güzel kelebekler var. Altında da kalpli eteği var. Bu sana çok yakışır bence. Bir deneyelim mi? Olur, deneyelim. Bunu sevdim biraz Sanki denemek istiyormuş Azra'cığım. Denettirelim olur mu? Hadi çıkartalım üstündekini, ona denettirelim. Tamam o zaman Azra sana yardım etsin. Üstündekini çıkart önce Azra Ela'nın. Sonra bunu deneyelim bakalım üstünde nasıl duracak, güzel duracak mı? Yakışır değil mi Azra Ela'ya bu? Bir de arkadaşlar bakar mısınız, her şeyi dağıtmış hazırlanacağım diye. Bütün kıyafet dolabında yere dökmüş.
Azra'ya parka gidecektik.
Sensiz, evet ikiniz beraber parka mı, parka mı gideceksiniz?
Evet.
Parka gitmek için mi bu kadar süsleniyor? Hayır, bence park...
Evet, biz A V M'ye gideceğiz. Kuru panter'i var biliyor musun? Yarın A V M'ye gideceğiz.
He, o yüzden hazırlanmak istiyor Ela. Dur ben tutayım, yardım edeyim, sen de çıkart alttan. Eteğini çek sadece anneciğim. Çek eteğini, çek çek çek. Çıkart bakalım. Aferin. Oldu işte. Şimdi giydir bakalım onu. Arkasında önce cırt cırtı var. Aç bakalım cırt cırtını. Heh, getir giydirelim bunu. Önce ayaklarımızı koyalım. Sonra da kollarımızı.
Abi dediremiyorum.
Ay bakayım anneciğim, bakar mısın? Tut bakayım, ben sana bir yardım edeyim. Ela bu elbise sana olmuyor. Baksana yukarı çıkmıyor. Sen biraz kilo mu aldın Ela? He? Bakayım anneciğim. Ay olmuyor arkadaş.
Bu sana almıyor anne.
Olmuyor mu Ela'yı anneciğim? Bakayım. Giydir bakayım. Tut bakayım Ela'yı. Dur ben bir de yukarı çekmeye çalışayım. Allah'ım Ela bu sana olmuyor. Sen kilo almışsın Ela'cığım. Anneciğim bu olmuyor. Bunu geri koyalım şuraya. Hmm, bir de şunu deneyelim mi? Bak bu biraz tam böyle dışarı çıkmalık kombin gibi duruyor. Bunu deneyelim mi bir de?
Evet.
Çıkart bakalım askısından. Bir de onu giydirmeye çalışalım Ela'ya. Bakalım olacak. Bakalım olacak mı? Hı, getir anneciğim. Giydir bakalım.
Şunu da şunu.
Dur. Giydir bakalım olacak mı? Koy bakalım ayaklarını önce.
Ayaklarını
Evet. Tersten koyuyorsun ama düzünü çevirmen lazım.
Buradan.
Evet anneciğim. Bu şekilde önce ayaklarını koyacağız. Heh, tamam. Şimdi kollarını koy bakalım.
Nerede koyuyorum?
Bak şimdi buradan kolunu koyacağız. Şuradan koyalım. Kollarını da koyduk. Ay Azra'cığım, bu Ela'ya çok yakıştı değil mi anneciğim? Bakar mısın? Ela bir bak aynayı istersen. Gel Ela'yı aynaya gösterelim Azra. Bak ayna burada. Göster bak kıyafetine baksın. Otursun. Otursun kıyafetine baksın, beğenecek mi bakalım. Tut bakalım şu aşağıdan Ela'yı. Şu aşağıdan tut anneciğim.
Buradan mı?
Aşağıdan evet, elini çek kafasından. Ela bak bakalım, beğendin mi kendini böyle aynada gör bakalım. Nasıl olmuşsun Ela? Bunu beğendim evet Cansu, güzel olmuş ama başka bir renk var mı? Bu sanki bana pek yakışmadı. Ay Azra rengini beğenmemiş. Ne yapalım, ne denettirelim şimdi?
Ama pembiş pembiş.
Evet çok güzel bence o.
Pembe de var anne.
Evet peki Ela'ya sor bakalım.
Bu, bu da
Ela'ya sor bakalım hangi renkleri giymek istiyor mu?
hangisini diyeceğim?
Hangi renkleri giymek istediğini sor.
Hangisini diyeceğim?
Ah hasta bir de arkadaşlar Azra. Ah kıyamam anneciğim sana.
Hangisini Şimdi diyeceğim.
Evet, hangi renk giymek istiyorsun Ela'cığım, söyler misin? Hmm, mavi rengi ben çok severim. Mavi rengi giyebilir miyiz Azra? Mavi renk kıyafetimiz var mı?
Evet.
Ah, mavimiz var bak anneciğim, burada eteğimiz var.
Evet.
Bir de beyaz üstü var. Bir de bunu denemek ister misin Ela'cığım?
Evet.
Ay istiyormuş anneciğim. Hadi bir de deneyelim ama üstündekini çıkart önce, tamam mı? Ela'nın üstündekini anneciğim. Çıkart bakalım onu, bir de çıkartalım. Bir de buraları kim toplayacak? Ela, buraları toplamadan Azra ile beraber dışarı çıkamazsınız. Haberiniz olsun. Tamam mı?
İpek de bu toplayacak artık.
Ela toplayacak değil mi anneciğim? Evet annem, toplamadan dışarı çıkmak yok. Yardım edeyim mi sana?
Gelme.
Etmeyeyim mi, emin misin? İstersen aşağıdan böyle yukarı doğru çıkart. Şöyle kollarını yukarı kaldır ikisini de. Şunu da yukarı kaldıralım. Dur. Hı. Şimdi böyle yukarı doğru çıkartabilirsin. Sen tut, ben çıkartayım, olur mu? Biraz çıkartması zor. İşte bu kadar. Önce eteğini giydirelim. Gel. İşte burada. Önce çıt çıtını da aç. Ela bak, bu sana çok yakışacak. Ben mavi rengini çok severim Cansu.
İyi bak.
Bana da kesin yakışır. Hadi giy bakalım. Ah, koy bakalım ayağını. Tamam. Çıt çıtını kapat Azra.
Bunu da
Kapat bakalım çıt çıtını. Güzel olacak mı? Kapattın mı anneciğim? Tamam. Şimdi üstünü de giydirelim. Getir üstünü de. Bakalım o nasıl olacak Ela'ya. Hı.
Biraz sonra asılıyor.
Şimdi kollarımızı koyalım önce.
Kolumuzu koyalım. İpek koyalım.
Koyalım buradan. Evet. Şimdi diğer kolunu da koy anneciğim. Bence bu çok yakışacak Ela'ya. Bunu giyip dışarı çıkabilirsiniz Azra'cığım.
Evet.
Giydiremedin mi anneciğim? Ela kollarını sabit tutar mısın? Hareket ettiriyorsun.
Evet.
Azra sana giydiremiyor ya. Heh.
Şimdi
Saçlarını ben tutayım anneciğim. Sen de arkasını kapat. Bakalım bu yakışacak mı Ela'ya?
Ay.
Nasıl oldu Azra? Kapatamadın mı? Allah, olmadı. Yardım edeyim mi sana, ister misin?
Göstereyim ya.
Bastır anne. İşte oldu. Ela bak. Aynaya göster anneciğim Ela'yı. Bence çok yakıştı Ela bu elbise sana. Beğendin mi?
Canlar oraya düştü.
Ay çok beğendim Cansu. Azra bu çok güzel olmuş. Tamamdır, bununla dışarı çıkabiliriz. Azra beğenmiş, gördün mü? Şimdi saçını da tara, tamamdır. Al bakalım tara.
Burada acıyor mu sana?
Bir fıs fıs yap. Evet, önce saçları birbirine girmiş zaten. Tamam mı?
Dur. Kötü yapmış.
Saçları birbirine girdiği için önce bir saçlarını taraman lazım.
Ben kötü yaptım. Kötü yaptım.
Kötü mü yaptın? <laughs> Saçlarını mı bozdun Ela'nın? Tamam, şimdi düzelt, taraman lazım. Fıs fıs sık. Al bakalım.
Hırsızlığı düzelttim.
Düzelttin mi? Tamam, o zaman tara şimdi saçlarını. Şimdi sen ne yapıyorsun anlamadım ben.
Tara saçlarını fıs fıs sık.
Önce böyle yapıyorum.
Tamam, önce fıs fıs sıkıyorsun. Güzelce otursun anneciğim senin önüne.
Dur şuraya koy.
Sandalyeye mi oturtturacaksın?
Ben sen tut anne.
Hı, ben de tutayım anneciğim. Sen de tara bakalım Ela'nın saçlarını. Aferin sana. Ela mis gibi olacaksın. Bak Azra ne güzel saçlarını tarıyor senin, gördün mü?
Bu sıkayım mı bu?
Biraz sık anneciğim, karışmış sanki birbirine. Sık sık. Koku mu sıkıyorsun? Parfüm mü sıkıyorsun Ela'yı? Ay çok güzel, aferin sana.
Bu fızım.
Bir tane de toka takalım mı anneciğim?
Aa, benim kelebekli takam.
Evet senin.
Bak annem almıştı.
Evet anneciğim, senin kelebekli tokanı takalım Ela'ya.
Bunu da
Tak kafasına, tam olsun.
dur, önce tarıyorum bir.
Taramadın mı? Tak bakalım tokasını da kafasına. Tam olacak. Çok güzel olacak değil mi anneciğim Ela öyle? Bakayım, göster arkasına. Takamadın mı? Dur yardım edeyim ben sana. Ver bana. Arkadaşlar ne kadar güzel oldu kelebekli tokamız.
Şimdi şurama.
Şimdi ruj sürme zamanı.
Aa, salam sürdük.
Krem mi süreceksin?
Havuzu. Evet, havuzu tatil var ya, havuzu da çok.
Evet anneciğim, havuza giderken sürdüğü güneş kremini sürecek ki Ela'ya dışarıda yanmasın diye.
Evet.
Sür bakalım Ela'ya güneş kremini de.
Hayır.
Bakalım şimdi de ruju geliyor. Ela'ya rujunu da sürelim arkadaşlar. Rujunu da sürdükten sonra tamamdır.
Bunu tatilde tutacağım. Ben bunu tatilde tutacağım.
Tamam, tatile gittik mi onu götürürüz arkadaşlar. O güneş kremi, onu tatilde sürüyoruz.
Evet, arkadaşlar biz de havuzu dinlerken sürüyoruz.
Evet anneciğim, hadi sür bakalım. Ruju da sür. Ela artık hazır. Dışarı çıkabilirsiniz. Oo, tamamdır. Aferin sana. Bakın arkadaşlar. Cansu çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Bana teşekkür etme. Seni Azra hazırladı. Azra'ya teşekkür et. Azra, çok teşekkür ederim beni hazırladığın için.
Anneye bakın.
Ay pek beğendim Azra. Rujum, saçım çok güzel olmuş. Teşekkür ederim tekrardan.
Hadi hala güzelim.
Hadi gidin bakalım. Al bakalım Ela'yı. Görüşürüz. Hoşça kalın.